Gonca nerede kaldı bunlar ya? Biz ta nereden geldik hala gelemediler. Ya çıkmadılarsa?
Yok canım, günahlarını alma çocukların. Gelirler şimdi. Ha işte geliyorlar. Oh.
Buyur kardeşim.
Volkan nerede?
İyi akşamlar.
Volkan?
İşte benim hayatımın anlamı. Gel bir sarılacağım sana.
Volkan nerede?
Hı?
Volkan?
Arkada uyuyor işte.
Volkan? Volkan yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur Volkan.
Beni de bu çocuğu aldığın yere götür.
Aa, ne oluyor? <laughs> Volkan'la Gonca da çok acayip bir çift oldu.
Kerem sen çok mu içtin? Hani bu kadar içmeyecektin?
Seni çok özlediğimden içtim. Seni aşırı çok sevdiğim için içtim. Öpüşmek ister misin?
Kerem bir dur ya, saçmalama.
Hı.
Biz senin bir elini yüzünü mü yıkasak?
Tamam, yıkayalım. Ama sonra öpeceksin. Söz ver. Hatta sarılacaksın böyle doya doya.
Bence biz bir önce bir gidelim. Bir elini yüzünü...
Ben sana şu an inanmıyorum. Sen yine anlaşmaya çalışıyorsun değil mi benimle? Bak, eğer beni öpmezsen bir daha hayatım boyunca ne elimi yıkarım ne yüzümü yıkarım. Böyle pis, iğrenç bir insan gibi dolaşırım ortalıkta. Böyle yüzüme bakamazsın.
Sarılacağım da öpeceğim de.
Gel önce bir sarılalım hadi.
Kerem dur dur bak.
Ha.
Bak önce beni bir dinle ne olur. Salon ışığı yanıyor. Yelda Hanım salonda. Her şey planladığımız gibi. Gidiyorum.
Hanım kim be? Hanım kim? Anne diyeceksin. Yelda anne diyeceksin. Sevgili karım. Benim anneme anne desin, bundan güzel ne var diyorum ya. Niye buna alışmakta bu kadar zorluk çektin sen de ya?
Tamam.
Hı? Hadi de.
Yelda anne salonda konuştuklarımızı harfiyen yapacaksın.
Hı. Hı. Ne konuştuk?
Nasıl ne konuştuk? Konuştuk ya, terasta konuştuk, telefonda konuştuk. Kerem,
Seni denedim.
sen gerçek.
<laughs> Heh, söyle.
Tamam. Anlaştık mı? Gidiyorum.
Tamam. Aa yok.
Ne?
Öpüşürsek anlaşırım. Ay. Allah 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 Allah. Dur dur dur.
Dur, dur, dur.
Hmm.
İyi misin? İyi misin?
Uuu, fena başım döndü.
Bak bana bir.
<clears throat> Başımı döndürüyorsunuz Ayşe Hanım.
Ya.
Hı.
Ben gidiyorum. Kapıyı açıyorum, kapıyı kapatmıyorum. Arkamdan geliyorsun. Ben mutfakta saklanıyorum. Sen de Yelda Hanım'ın yanına gidiyorsun, tamam mı?
Kerem tamam mı? Tamam de. Tamam de.
Tamam.
Kerem? Anneciğim. Ne bu halin? Gel gel geç geç otur şöyle.
Şşş. Annem duyacak kız.
Ay ay annem annem benim ya yavrum senin. Annem iyi misin ha?
Hı.
Kerem var ya inşallah bir çuval inciri berbat etmezsin.
Annem ne vardı yavru bu kadar içecek ha?
Hı? Hı. Anne ben bittim. Mahvoldum. Çok fenayım ben. Eridim, eridim, bittim.
Ay ay gitti dağ gibi çocuk gitti. Annem ne vardı bu kadar üzülecek değil mi? Ne var ki ha? Neye üzüldün sen bu kadar? Neye üzülüyorsun bu kadar?
Neye? Değil mi? Neye?
Sen söyledin ya annem, ben bittim, eridim, bittim dedin ya. Vallahi ben onu soruyorum anneciğim. Hay Allah'ım.
Bir şey daha diyecektim. Onu demedim. Bir kelime vardı. T, D, D ile başlıyor şey. Ayşe!
Ayşe, Ayşe tabii, Ayşe.
<laughs> Ayşe değil, Ayşe benim sevgilim. O kelime o değil, şey D, D.
Ah be Kerem ya. Yarın olsun ben bunun hesabını soracağım senden.
Derbeder. Derbeder. Tamam, buldum. Derbederim anne ben. Halimi görmüyor musun? Ha? <laughs> Bak böyle yapınca komik oluyor, değil mi? Ama böyle yapınca da hüzünlü.
Ah be anneciğim be. Ah be çocuğum be, senin kafa iyice gitti. Annem, annem, güzel oğlum benim. Değer mi anneciğim Ayşe için hiç? Değer mi yavrum ha?
Ayşe için. Benim Ayşe'm için. Anne Ayşe çok güzel. Yağmur gibi güzel. Bazen bir bakıyorum çok korkutucu olabiliyor, böyle gürleyerek geliyor. Ama çoğu zaman yumuşacık, insana huzur veriyor. Anlıyor musun anne, böyle kötü çirkin ne varsa alıp götürüyor.
Hani olur ya, yağmur toprağa girince çiçek açtırır. İşte ben de diyorum yani bir insan bunu nasıl becerebilir? Yani öylece duran kalbe girip orayı ormana çevirebilir mi?
Ay, ben ne bileyim Kerem, ne bileyim anneciğim. Oğlum, güzel oğlum bak. Hani sen şimdi biraz sarhoşsun ya. Belki ondan abartıyorsun anneciğim, değil mi annem? Değil mi kuzum benim? Ha?
Sarhoş değilim ya, abartmıyorum ayrıca. Anne aşk olsun. Aşkı abartamazsın. Anne. Küçümseyemezsin de. Ben denedim, oradan biliyorum. Küçümsemeyi denedim, olmadı. Yok saymayı da denedim, o da olmadı. Ama sonra anladım. Dedim ki, eğer ben aşkı yok sayarsam kendimden vazgeçmiş olurum dedim. Peki bir insan kendinden vazgeçebilir mi anne?
Vazgeçemez. Vazgeçemez.
<laughs> Anneciğim ne bileyim yani hani bazen olmaz. Bazen olmaz Keremcim. Hani sen böyle mutsuz oldun ya. Başkalarını da mutsuz edersin annem.
Aman. Yani şimdi Kerem, Ayşe birbirini sevdi diye başkası mutsuz olacaksa bana ne? Ha, Kerem Ayşe'yi sevdi diye ben mutsuz olacaksam da bundan kime ne? Ya aşık olmasaydım, ya bunları hiçbirini yaşayamasaydım. Bak oğlun aşık olmuş işte. Hadi sen buna sevin biraz ya. Boş ver başka şeyleri. Ha? Aa, yapma, ne yapıyorsun? Ama şimdi ağlama, ben kıyamam.
Annem. Ben de sana kıyamam. Hiç kıyamam.
E hadi madem iyi geceler sana. Sen ne yapıyordun ki burada?
Hiç aman işte öyle bir şeyler okuyorum falan.
Bir şey diyecektim ben sana. Ne diyecektim? Bir şey demeye geldim ben buraya.
Kerem, anneciğim sen bana diyeceğini dedin. Sen şimdi git yat. Bundan sonra gerisi bende, tamam? Annen de. Güzel oğlum, gel, gel. Hadi annem, hadi anneciğim, hadi iyi geceler, hadi, hadi.
Ne dedim ki? İyi hadi sabah görüşürüz.
Alo. Ceyda'cığım hemen görüşmemiz lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?